Onur geldi. Vuruşunu yapıyor ve topu ağlara gönderiyor. 66. dakikada Balıkesirspor penaltıdan attığı golle tarafından Remzi'ye. Remzi bir kafa vuruşu, top boşta, Yusuf'un vuruşu ve top ağlarda sevgili seyirciler. Evet, Erhan kafa vuruşu yapıyor. En son Yusuf topa dokunuyor ve 69. dakikada Yusuf'la Balıkesirspor 2-0 öne geçiyor. 69. dakikada Balıkesirspor Yusuf'la durumu 2-0 yapıyor sevgili seyirciler. Ali çalımla ceza alanı içerisine girdi. Vuruşu top ağlarda. Evet, 77. dakika. 77. dakikada Ali Öztürk götürdü götürdü, topu ağlara gönderdi ve durum 3-0. Evet, 66'da Onur penaltıdan durumu 1-0 yapmıştı. 69'da Yusuf ve 77. dakikada Ali Öztürk topu ağlara göndererek durumu 3-0 yaptı sevgili seyirciler.